Manisa'da bu yıl altıncısı düzenlenecek ve U on altı milli takımların yer aldığı Uluslararası Ege Kupası'nın tanıtım toplantısı Saruhan Otel'de yapıldı. Tanıtım toplantısına Vali Halil İbrahim Daşöz, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, İl Genel Meclisi Başkanı Hayrullah Solmaz, Türkiye Futbol Federasyonu İcra Kurulu Üyesi Arif Koşar'la birlikte Manisa'nın spor camiası katıldı. Türkiye U on altı milli takımı ile birlikte bu yıl turnuvada Yunanistan, Norveç, Danimarka, Fransa, Belçika, Ukrayna ve Çek Cumhuriyeti'nin mücadele edeceğini belirten T F F İcra Kurulu Üyesi Arif Koşar, turnuva ile ilgili olarak şunları söyledi.
İnşallah Manisa'da ve Ege bölgemizde bir hayırlı musabakayla, musabakalarla e, bu haftaya başlıyoruz. on dördüncüsü yapılacak olan Mercedes-Benz Ege Kupası'nın bugün e, açılış toplantısını Sayın Valim, Belediye Başkanımla beraber yapıyoruz. Bu Türkiye'nin, dünyanın ve bölgenin sorunu olan futboldaki altyapıyla ilgili bütün ülkelerin sorunları aynı iken bizim bölgemizde ve şehrimizde böyle değerli musabakaların olmaları ve bununla ilgili de Türkiye'nin, Avrupa'nın bütün izleyicileri, gözlemcileri bu musabakalarda olacak. Sömestr tatilinden önce yapılmasının ana sebebi de bütün bu yaş kategorisindeki çocuklarımızın bu musabakalara katılıp onları da ahlaklı spora ve akranlarının de her birinin ülkelerinde milli olduklarını gösteren bu tabloyu hep beraber izleme fırsatını bulacağız. Tabii ki biz üç seneden beri e, final oynuyoruz ve üç seneden beri de finali kaçırıyoruz. İnşallah bu sene fair play çerçevesinde finali oynayıp kupayı e, bizim çocuklarımıza vermek istiyoruz. Ama bunun yanında da ahlaklı ve iyi yetişmiş bütün Avrupa'nın ve ülkenin çocuklarının bu musabakalarda en iyi şekilde ülkelerini temsil edeceklerini de tahmin ediyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye, Fransa, Danimarka, Norveç, Yunanistan, Belçika, Ukrayna ve Çek Cumhuriyeti'nin katılacağı bu musabakalarda Bu yıl bütün ilçelerimize yaydık. Her yıl olduğu gibi ama bu sene merkezde yapmayacağız müsabakaları. Milli maçımızın altı Şubat'ta Manisa'da yapılacağından yarın sabahtan itibaren sahamızda bakıma alınacaktır. Bu ilçelere yayılmasının ve bölgeye yayılmasının hem Manisa'mıza hem bölgemize hem de Ege bölgesine farklı e, geliri, farklı maddi manevi geliri olduğunu ifade etmek istiyorum. E, bu konuyla ilgili değerli valime e, talimatlarından dolayı ilçe il Milli Eğitim Müdürlüklerindeki bütün çocuklarımızın buralara katılımı sağlanıyor. Ve bütün şehir halkı, belediye başkanımız başta olmak üzere de tüm misafirperverliklerini ilçe belediyeleri ve kaymakamları da misafirperverliklerini gösteriyorlar. Ben şimdiden hatasız kazasız musabakaların olması temennisiyle bütün konuklarımıza hoş geldiniz diyorum. Bütün ülkenin futbolcularına hoş geldiniz diyorum. Ve e, Futbol Federasyonu olarak Yıldırım Demirören'in de selam ve hürmetlerini iletiyor. Bu musabakaların hem ülke futboluna hem dünya futboluna hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Hepinize teşriflerinizden dolayı tekrar sevgilerimi saygılarımı.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün de Ege Kupası'nın tanıtım toplantısında yaptığı konuşmada turnuvanın Manisa'nın tanıtımına katkı sağlayacağını söyledi. Sporun dostluk, kardeşlik ve barış olduğunun altını çizen Başkan Ergün şöyle konuştu.
Tabii spor dostluk, spor kardeşlik, spor barış, spor gençliğin kendine olan özgüvenini artırıcı en önemli unsurlardan birisi. Hem fiziksel hem kişilik noktasında çocuklarımızın, gençlerimizin daha iyi, daha müreffeh bir hayat yaşayabilmeleri ve memleketimize hizmet etmeleri noktasında e, önemli unsurlardan biri olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Bugün Manisa'da Ege Kupası Mercedes-Benz'in Futbol Federasyonu nezdinde yurt dışından gelen sekiz ülkenin katılımıyla Manisa'da başlayacak olan e, bu kupanın, Ege Kupa yarışmalarının başlamış olmasından, biz de Manisa'da yapılıyor olmasından ve bildiğim kadarıyla aldığım biraz önceki bilgi altıncı yılını Manisa'da inşallah bu sene kutlamış olacağız. Bu müsabakaları Manisa'da yaptırmış olacağız. Ben emeği geçenlere, bütün federasyon yöneticilerine, Sayın Başkanından ve yönetimine, değerli hocama, hepsine, herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Manisa'nın tanıtımı noktasında bu güzel hizmetin e, yapılmış olmasından hepsine teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Gençlerimize sahip çıkmamız lazım. Gençlerimiz gelecek bizim ana A milli takımlarımızı e, yaratacak olan ve altyapının değerlendirmesi noktasında biz de sporun içerisinde olan bir kurum olarak bugün Türkiye'de daha iyi sporun ve futbolun e, ön plana çıkarılması noktasında yapılan bu çalışmalara e, ben teşekkür ediyorum. O açıdan hep beraber inşallah kazasız belasız güzel müsabakaların ve yeni cevherlerin, yeni güzelliklerin e, hep beraber yaşanmasını diliyorum. Hocama da başarılar diliyorum bu süre içerisinde. İnşallah Sayın Arif Bey'in söylediği gibi üç senedir finalden dönüyoruz. İnşallah bu sene bizler de uğurlu geliriz. Finali inşallah Türkiye'ye kazandırırız. Başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Manisa'da uluslararası bir turnuvaya ev sahipliği yapmanın heyecanını yaşadıklarını belirten Vali Halil İbrahim Daşöz de Manisa'nın bu turnuvayla birlikte futbol kamuoyunun da ilgi odağında olacağını ifade etti.
Manisa olarak bir uluslararası turnuvaya Ege Kupa ev sahipliği yapmanın heyecanını içerisindeyiz. Gerçekten çok mutluyuz. Bu, bu yıl altıncı defa bu ev sahipliğini yapıyoruz. Bu şu anlamada geliyor. Demek ki daha önceki beşten bütün otoriteler memnun kalmış. Biz hem altyapı olarak hem misafirperverlik olarak hem katılım olarak demek ki layık olmuşuz. Bundan dolayı kendimizle de gurur duymalıyız. Ayrıca bizlerin bu konumunu takdir edip bu yeni müsabakaları da bu ile veren Futbol Federasyonumuza, yönetim kurulu üyemize huzurunuzda tüm Manisalılar adına da teşekkür ediyorum. Tabii U on altı geleceğin takımları için büyük önem taşıyor. Arif Bey bahsettiler. Tüm önemli kulüplerin gözlemcileri ilimizde olacaklar. Bu futbolcular, Messi'ler, diğer oyuncular bugün yeşil sahalarda hayranlıkla izlediğimiz büyük kulüpler demek ki hep böyle futbolcu buluyor, sporcu izliyor. Bu bakımdan ilimiz aynı zamanda futbol kamuoyunun ilgi odağı olacak. Bundan dolayı da ilimizin tanıtımı adına hem müsabakalar nedeniyle hem de bu müsabakalara gösterilecek ilgi nedeniyle ilimize gelecek spor insanları bakımından büyük önem taşıyor.
Tabii futbolun popülaritesini, futbolun kitle üzerindeki ağırlığını, insanların ilgi alanları içerisindeki yerini hepimiz biliyoruz. Buna paralel olarak da Manisa'mız ülkemizin ve dünyanın da gündeminde olacak. Ben bir kere katılımcı bütün ülkelere hoş geldiniz diyorum. Burada kendilerini kendi evlerindeymiş gibi hissetmelerini özellikle rica ediyoruz. Manisa çok huzurlu, çok güvenli, güzel insanların diyarı, tarihi, kültürel mirasın temsilcisi bir il. Hem dünya kültürü bakımından hem kendi milli kültürümüz bakımından çok özellikleri olan bir il. Tüm sporcularımızın böyle bir ilde müsabaka yaptıkları bilinciyle en iyi şekilde temsil edeceklerine ve Manisa'nın tanıtımına katkı sağlayacaklarına inanıyorum. Tüm Manisa halkımızdan da bu müsabakalara ilgi göstermelerini, özellikle öğrencilerimizin, kurum ve kuruluşlarımızın destek olmalarını buradan rica ediyorum. Tabii güvenlik, ulaşım her konuda gerekli her türlü tedbir alınmıştır. İnşallah hava şartları da bu müsabakaların güzel ortamlarda geçmesine imkan verir ve unutulmaz güzel bir turnuva olur. Hem ekiplerimiz hem bu vesileyle bize teşrif etmiş bütün spor kamuoyu güzel bir hafta geçirirler ve buradan güzel duygularla ayrılırlar. Ben bütün takımlara buradan başarılar diliyorum. Centilmence, fair play ruhuna uygun şekilde mücadele etmelerini, tabii ki kendi milli takımımızın da bu defa finalde şampiyon olarak ayrılmaları en büyük arzumuz. Ama bunu bir stres unsuru olsun diyemiyoruz. Onlara güveniyoruz, inanıyoruz. Daha da tecrübe kazandılar. Hakan hocamıza da yürekten inanıyoruz. Başarılar diliyorum.
Toplantıda A milli takımın altı Şubat Çarşamba günü Manisa on dokuz Mayıs stadında Çek Cumhuriyeti ile oynayacağı karşılaşma da gündeme geldi. Konuyla ilgili basın mensuplarının sorularını yanıtlayan T F F İcra Kurulu üyesi Arif Koşar, Manisa'nın tarihi bir güne şahit olacağını belirterek şöyle konuştu.
Vilayetimizle, belediyemizle ve şehir halkıyla, ilçeleriyle en iyi misafirperverliğimizi göstereceğiz. Stat tıklım tıklım dolacak. Tabii ki bu, bu arada kurumumuzun, kurumlarımızın bu, e, hazırlıkları var. Vilayetimizin, özel idaremizin, belediyemizin, turizm derneğinin, ticaret borsasının e, bütün konukseverliklerini gösterme adına şehirde bir heyecan var. Bunu en iyi şekilde biz de sahaya yansıtırsak neden e, böyle bir musabakalara ev sahipliği yapmayalım? Hem mevsim avantajlarını hem de e, saha zemin avantajlarını en iyi şekilde milli takımımıza niye hizmet olarak sunmayalım?
Belediye Başkanı Cengiz Ergün de Manisa'da A milli takımı misafir etmekten dolayı mutluluk duyduklarını söyledi. Bu nedenle Türkiye Futbol Federasyonu yöneticilerine de teşekkür eden Başkan Ergün şunları söyledi.
Milli takım hepimizin takımı. O açıdan milli duygularımızın kabardığı ve çok büyük heyecanlarla seyrettiğimiz müsabakaları yapıyor. Manisa'da ilk defa milli takımı misafir etmekten, ağırlamaktan çok gurur verici bir olay olması sebebiyle burada Sayın Arif Koşar'a ve bütün Futbol Federasyonu Başkanı ve yönetimine ben teşekkürlerimi bir kere daha sunuyorum. Manisa milli takımını en iyi şekilde ağırlayacaktır, temsil edecektir ve stadı da tribünlerinde doldurmak suretiyle inşallah bu katkıyı fazlasıyla yapacaktır. Buna inancım sonsuz. Bizler de Manisa Belediyesi olarak üzerimize düşen ne varsa hem bilet organizasyonunda hem de tanıtım noktasında belediye olarak her türlü görevimizi yapacağımızın bilinmesini istiyorum. Ve internet üzerinden <clears throat> satılıyormuş. Herhalde biraz sonra Arif Bey'le sayı üzerinde görüşürsek hemen internet üzerinden bu biletlerin alınıp Manisa Belediyesi personeline dağıtılmak üzere inşallah gerekli katkıyı da buradan vereceğimizi bilinmesini istiyorum. Teşekkür ederim.